Altıncı bölümün devamı. Ah, aşkım çok teşekkür ederim. Çalıştırabildim. Bir çalıştırayım bakalım. Çalışıyor.
Zaten demiştim çalışıyor diye.
Ya ben sana çok inanmadım açıkçası. Çok inanmadım.
Ah neyse ben yatıyorum ya.
Aşkım beni bu bebek düşüyorsun.
Özür dilerim.
Teşekkürler. Bay bay. Ay ben de salona niye girmiyorsam. Neyse. Yarım saat sonra. Ay uyumuşum. <gasps> Makine vardı. Yarım saat bu çalıştı mı? Ay böyle ani düşünce acıyor karnım. Ay Allah Allah, hadi açıl. Ay durdurayım ya ben. Niye unutkanlığa başladım. Ay aa! Kevin! Kevin neredesin?
Aşkım ya ne var?
Makine düştü.
Nasıl becerdin?
<laughs> Ben beceririm. <laughs> Ben beceririm. Çok komik.
Bakalım. Bu ne? Ay. Ay bu ne?
Ay çok ıslak.
Of aşkım ay düştüm ya. Açalım diye. Ay şurayı. Ah, tamam.
Ben bunu o zaman sen ayağa kalkmışken tamam. Bunlar kurumuş mudur? Hı, kurumuştur. Ben bunları ütüleyeyim en iyisi. Bu kurusun sonra bu. Burada da. La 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 la. Hı? Yastığı çarşafını ütülediğim bunu atalım oraya. Kevin götür.
Aşkım.
Hepsini yaptıktan sonra. Ay bu da kurumadı. E bunu yarın ütülerim artık. Değil mi aşkım? Aşkım?
Ay. Ay.
Aşkım burada mı uyudun aşkım?
Sen de uyumuştun.
Hayır, bir kerelik uyudum. Neyse. Bye bye.